Bunun şakası yok. Buradan sağ çıkman lazım. Eğer gelirlerse arkana bakmadan gideceksin.
Nasıl istersin böyle bir şey benden?
Senin ısrarla anlamadığın şey, senin hayatın sana bırakılamayacak kadar değerli. Uzay, yerimizi buldular.
Bırak silahını.
Canım, buradayım.
Adı saklı kahramanlarımız olmasaydı bu birlik hiçbir zaman kurulamazdı. Türkler üzerine oyun kurulan değil, oyun kuranın ta kendisi olacaklardır. Ömer, Ömer ne olur, ne olur dayan ne olur.
Al bayrak gökyüzünde dalgalandıkça ne bu ülke bölünür, ne de yüreğimizdeki vatan sevgisi ölür.
Teşkilat sezon finaliyle bugün T R T bir'de.